Herkese merhabalar. Gaziantep Karataş Semt Pazarı'ndayız. Burada vatandaşlarımıza fiyatlardan memnun musunuz diye sorarken pazarcılarımıza da post cihazı getirmek gibi bir durum söz konusu şu anda. Zorunluluk olup olmayacağı konuşuluyor. Bunu soracağız. Bakalım pazarcılarımız post cihazının gelmesini istiyorlar mıymış? Gelin hep birlikte bakalım.
İsmim Cabbar Ali.
Cabbar Ali. Cabbar Ali Bey, e, post cihazlarının getirilme durumu söz konusu.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Anam on beş milyona maydanoz sattık. Sattığımız dört torba. Onu da geri vergi kes, şu bu, geri biz e, belediye şey veriyor. Vallahi hiç memnun değiliz abla biz.
Memnun değilsiniz.
He vallahi.
Peki müşteri potansiyelinden memnun musunuz?
La yok ağam yok yok.
Marketlere mi gidiyorlar?
Sattığımız beş torba maydanoz. Üçünü geri bizim akşama kadar müşteriler iyi, ikisini de bizim evdeki uşaklar iyi, bitti vallahi. Bir milyon biz para kazanmıyoruz.
Merhaba, isminiz nedir?
Enes Gültekin.
Ee, Enes Bey, ne zamandır pazarcılık yapıyorsunuz?
beş sene oldu ya.
Ee, bu pazarcılara getirilen post cihazı getirme zorunluluğu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz getirdiniz mi?
Bence saçma olmuş, biz getirmedik çünkü yani zaten kalabalıkta biz para hesabını zar zor yapıyoruz. Bir de kartla uğraşsak işimiz daha uzun sürer, müşterilere yetişemeyiz.
Evet.
Bu yüzden saçma olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Ee, bir sorum daha olacak. Pazar fiyatları hakkında e, vatandaşlardan nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Yani genelde pahalı diye alıyoruz da yani bizim aldığımız fiyata göre biz anca öyle satıyoruz yani.
Halden aldığınız
Aynen, halden alıyorsak mesela kar kalmıyor yani bir şeye zam yapıyoruz. Mazotuydu, işçisiydi, yemeğiydi. Sadece bunlar. Patron acından ölüyor yani.
Merhabalar Hüseyin.
Hüseyin Bey, ne zamandır pazarcılık işiyle uğraşıyorsunuz?
Bir beş sene oldu.
Beş yıldır.
Evet.
E, bu pazar yerlerine post cihazı getirmek gibi bir durum söz konusu.
Tavsiye etmiyoruz çünkü biz normalde nakit aldığımız halde yetiştiremiyoruz.
Evet.
Yani post cihazını aldığımız zaman hem ürünlerimiz çalınıyor hem vatandaş beklemek zorunda kalır.
Evet.
Evet, o yüzden tavsiye etmiyoruz.
Fiyatlarda bir değişiklik olur mu post cihazı gelirse?
İlla ki çünkü şey olacak, vadeli olacak.
Evet.
Vadeli olduğu için illaki e, yani fiyatları da yükselir, marketlerden bir farkımız kalmaz.
Evet. İsminiz nedir?
İsmim Baran Ahmet.
Ne zamandır pazarcılık yapıyorsunuz?
Vallahi ben üniversite mezunuyum. Bölümde atanamadım. Şu an tarih bölümü öğretmeniyim.
Hangi bölüm okudunuz?
Şu an üç yıldan beri de pazardayım. Yani bu şehre hiç olumlu bakmıyorum. Hani imkanı olan var, olmayan var kredi şeylere, post cihazına.
Post cihazları için. Evet.
Yani bence hiç uygun değil ya. Daha biz hani o şeye gelmedik, o leveli atlamadık post cihazı için.
Evet.
Yani pek olumlu bakmıyorum.
E, peki, e, peki pazara gelen müşterilerden memnun musunuz? Yani müşteri sayıları iyi mi?
Ya müşteri sarayları şöyle iyi, hani fiyatlar biraz şey olduğu için, pahalı olduğu için müşteriler buna çok sıkıntılı. Çok şey yapıyorlar, hani sorun yaşıyoruz.
Evet. Yani marketleri mi tercih ediyorlar, burayı mı daha çok?
Yani ikisi arasında kalıyorlar. Buraya geliyorlar, buraya gelip bakıyorlar, fiyatı görüyorlar. İşte diyorlar ki buralar bura marketten daha pahalı. Markete gidiyorlar, pazardan daha pahalı. Yani müşteriler iki arada bir derde kalmış oluyor.
E, siz pazarcı olarak e, fiyatların neden pahalı olduğunu düşünüyorsunuz? Sizin de vergileriniz vesaire oluyor bildiğim kadarıyla.
Ya şimdi zaten ortalığın durumu belli.
Halden.
Bir şeye güç yetmiyor. Paranın değeri kalmadı. İnsan emeği çok ucuz.
Yani bir şey diyemiyoruz.
Anladım. Anladım.
Post şu anda işimize hiç yaramaz. Gelse bile yani çünkü bayağı bir kalabalık oluyor. O esnada biz kartı kullanmak imkansız yani. Kullanamayız yani.
Evet. Peki müşterilerden memnun musunuz müşteriler? Yani daha çok marketlere mi gidiyorlar, pazara mı geliyorlar?
Pazara daha çok geliyorlar genelde. Mark Fiyatlar daha uygun.
Fiyatlarınız daha...
Marketten bayağı daha uygun fiyatlar yani.
Evet. Peki siz alana kadar bir halde vesaire çiftçiler biliyorsunuz daha uyguna satıyorlar. Halde düşünce daha sıkıntı oluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şu anda mazot pahalı olduğu için maliyet bayağı bir art, arttığı için burada mecbur fiyatlar yüksek olmak zorunda kalıyor. Hem halay geliyor, orada işçiler var mesela, oraya maliyeti falan, mazotlar da elli milyon falan.
Evet.
O yüzden buraya gelene kadar mal pahalanıyor mesela.
Anladım.
Evet.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Sizin de peki memnun musunuz bu durumdan?
Evet, kullanıyoruz P O S makinesi.
Yani post cihazı olması.
Memnunuz tabii ki. Ben daha önceden de kullanıyordum zaten. Ben hani üç dört yıldan beri kullanıyordum.
Evet.
Daha sonra bu zorunluluk gelmesi tabii ki müşteri tarafından güzel bir şey.
Evet.
Olması gereken bir durumda yani.
Ee, bazı pazarcılar alınan vergilerden dolayı biraz rahatsız bu post cihazlarında ekstra vergi alınıyor ya.
Ya oluyor, olmak zorunda zaten.
Evet.
Yani onunla ilgili benim bir şikayetim yok şahsen.
Evet. Peki müşterilerden memnun musunuz? Yani müşteri sayısı yeterli mi sizce?
Çok yeterli değil. Maalesef pazarlarda bir düşüş var.
Evet.
Çünkü eskisi gibi e, mesela şöyle söyleyeyim, müşterileri pazar niye çekerdi? Alternatifin çok olmasından dolayı. Şu anda o alternatifler daha düşük durumda olduğu için o kadar eskisi gibi bir yoğunluk yok.
Evet. Anladım. Çok
Bu konuda bir çalışma olursa inşallah seviniriz.
İnşallah. Ne gibi bir çalışma istersiniz mesela? Nasıl pazarlar daha da canlandırılabilir?
Ya canlandırabilmesi için bunu belediyenin biraz daha hani göz önünde bulundurup destek olması lazım.
Evet.
Bu konuda bir destek çok görmüyoruz açıkçası, onu da söyleyeyim. Yani mesela e, kolaylık çok sağlanmıyor.
Evet.
Hani bir şey istendiğinde, bir pazar mesela çatı pazar kurulduğunda bir bölgeye yapılırken onu hiç bize danışmıyorlar.
Evet.
Yani öyle bir sıkıntı var.
Ee, siz kaç tane pazar yeri geziyorsunuz?
Altı.
Altı tane pazar yeri geziyorsunuz.
Altı tane.
Tahir benim. Bugün e, normalde ben pazara gelmiyorum. Abime yardıma geliyordum.
Evet.
Post cihazı ile ilgili yani birkaç duyum aldım. E, ben de mantıklı bulmuyorum. Hani hem şey yönünden hem de kalabalık olduğunda yani bunlara nasıl yetişeceğimizi biz de bilmiyoruz. Bir de hep şunları duyuyorum. Yani müşterilerin neden bu kadar fiyatların pahalı olduğunu söylüyor. Yani bizim de elimizden gelen bir şey yok. Biz de haldan pahalı oluyoruz. Bunlara sebebiyet, sebebiyet veren şeyler var. Mazottu, şuydu, buydu.
Evet.
Yani ben de iki taraflıyım. Normalde ben pazarcı değilim. Ben de pahalı görüyorum. İsterdik yani biz de ucuz alalım, biz de ucuz verelim.
Evet. Yani aslında siz de aldığınız yere göre bir fiyat belirliyorsunuz.
Evet. Yani oradan buraya gelene kadar tabii ki fiyat, benzin parası, işçi parası, şu parası diyene kadar tabii ki fiyat artıyor yani. Market zincirlerine göre bizimkiler daha pahalı.
Market zincirleri <laughs> bayağı aldıkları için uygun alıyorlar.
Evet, yani daha büyük firma oldukları için.
Evet.
Ama pazarda da daha taze, daha...
Evet, evet. Yani onlar bir kamyon falan alıyorsalar biz bir kasa yani bilemedin beş on kasa alıyoruz. O da bize pahalı geliyor.
Hüseyin.
Ee, Hüseyin Bey, bu pazar yerlerine post cihazı getirilme durumu söz konusu.
Elle.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz karşıyız ama e, gelir yani gelir dedikten sonra bir isim çıktıktan sonra yaparlar yani. Ama biz razı değiliz. Niye biz akşam özel, özellikle çok hareketli oluyor. O, o esnada biz yapamayız yani. Bizi çok uğraştırır.
Evet.
O yüzden biz gelmesini istemiyoruz. Ama gelişen şartlara göre de mecbur gelir yani.
Kaç tane pazar geziyorsunuz?
Biz haftanın yedi günü var ama her gün çıkmıyoruz yani. Bazı günler istirahat ediyoruz.
Evet.
Ama haftanın yedi günü pazar var yani.
Anladım.
Zaten pazar pahalı pahalı. Boşa söylemeyin. Millet zaten kan ağlıyor, görmüyor musun? Millet ekmeği bulamıyor. Şu çocuk görmüyor musun? Meyve sebze yediremeyik. Meyveyi alma şansımız zaten yok. Asgari ücretle yirmi iki milyar maaş alık, on beş milyar ev kirası, elektrik, su. Çocuklar aç. Yapacak bir şey yok. Sağ olsun Recep Tayyip Erdoğan. Allah kendinden razı olsun.
Sağ olun.
He, bak hele şu milletin alnına. Hiçbir tanesinde poşet var mı? Şöyle bir ellerine bak bak. Dön de bir bak bakayım. Çek çek komple komple çek. Kimsenin eline bir şey yok. Meyve yok, sebze yok, alım gücü yok. Zengin adamlar zengin, bizimki fukaralar da böyle rezil pazarlarda. Sağ olsun hükümetimiz, Allah ondan razı olsun.
Fiyatlarından memnun musunuz?
Hayır, çok pahalı.
Sizce hangi ürün çok pahalıydı? Yani bu fiyatı bu kadar artmış dediğiniz ne var?
Valla meyveler çok. Bir de limon.
Limon.
Evet, biber, patlıcan.
Evet.
Dışarıdan daha farklı yani. Bak şimdi başka markete gittik, burada daha fazla. Biber mesela otuz, orada on beş lira.
Evet.
O kadar fark olur mu?
Evet.
Herkes tutturuşuna bakıyor.
Anladım.
Pahalı yavrucuğum, çok pahalı.
Peki pazara getirilen post cihazı zorunluluğu var. Şu anda her yere gelmemiş durumda ama sizce post cihazı gelmesi iyi oldu mu?
Gelmesi bir yandan iyi, parası olmayan gelip alabiliyor yani.
Evet. Pazar fiyatlarında sizce en pahalı gördüğünüz ürün nedir peki?
Meyve, sebze hepsi gerçi.
Meyve.
Yaz olduğu halde çok pahalı.
Ben ne konuşsam e, yanlış konuşurum. Çünkü ben de e, buralı değilim. Yurt dışında yaşadığım için benim için e, yanlış da anlamayın. Fiyattan da anlamıyorum zaten. Ucuz pahalı demiyorum, alıyorum.
Evet.
E, yeter ki benim için bulunsun diyorum.
Taşın.
Kart da kullanmıyorum. Ne burada ne de yurt dışında.
Hı hı.
Hep e, cash diyorlar ya hani.
Evet.
E, nakit para veriyorum.
Nakit para veriyorsunuz.
Onun için ondan da bir ilgim yok.
İzmir'den geldik. İlk defa pazara çıkıyoruz. Fiyatları da bilmiyoruz ama İzmir'le kıyasladığımızda aşağı yukarı aynı fiyatlar var yani.
E, pazarlarda post cihazı bulundurma zorunluluğu getirildi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence iyi olur.
İyi oldu.
Ben bence iyi olur yani.
Hepsinde var yani.
Para e, üstüm üstü zaman kaybı değil. Eğer seri kullanılabiliyorsa bence iyi olur yani.
Evet. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bir de kayıt altına almak için de iyi olur yani.
Evet. Siz? Sizce?
Aynı fiyatlar yani. İzmir'le aynı, hiç değişen bir şey yok. Hatta daha da uygun olan yerler var.
Anladım.
Şeftali aldım, acur aldım, nektar aldım, üzüm aldım.
Aldığınız ürünlerin fiyatları sizce uygun muydu?
Uygun değil.
Uygun değil.
Uygun değil. yüz lira nektarı, seksen beş diyorlar şeftaliye. Üstüne bir tane de koy iki yüz koy, şunu, şu aldığım beş yüz T L.
Evet.
O kadar pahalı yani.
Pazarlara post cihazı bulundurma zorunluluğu getirdi. Artık kredi kartıyla da ödeme yapabileceksiniz. Bu konu...
Vallahi pazar fiyatları alabildiğine gidiyor işte. Pahalılık.
Evet.
Ucuz değil.
Memnun değilsiniz yani.
Yok, memnun değiliz.
Peki sizce pazardaki en pahalı ürün hangisiydi?
Şu anda tam bilemiyorum. Ben yeni geldim.
Evet.
Onun için de bir şey diyemeyeceğim.
E, market fiyatlarıyla kıyasladığınızda peki pazar mı daha iyi, marketler mi?
Vallahi yer yeri tutmuyor. Zaten market de tutmuyor, pazar da tutmuyor.
Pazarlara post cihazı getirme zorunluluğu geldi. Yani artık kredi kartıyla da ödeme yapabileceksiniz.
Güzel bir şey varsa da kullanmasını bilirsen iyi.
Evet.
Kullanmazsan da bilemezsen alta gidiyorsun.
Evet.
Çok pahalı yani. Günümüz emekli olarak çok pahalı geliyor. Daha dolaşıyorum, aynen öyle.
E, peki sizce en pahalı ürün hangisi? Baktınız mı?
Vallahi hepsi pahalı yani, şöyle bir dolaştım. Her şey pahalı. Domates de pahalanmış. Zaten şeftali, üzüm aynı keza öyle.
Gülay Parlar.
Tülay Hanım, e, pazar fiyatlarından memnun musunuz?
Memnunum çok şükür, orta halli yani. Bazı şeyler pahalı ama yani mevsimine göre marketlerden tabii ki ucuz.
Evet. Normalde Evet.
Onun için geliyoruz. Evet, evet.
Evet. Memnunsunuz pazarlardan yani.
Çok şükür, hamdolsun, evet.
Memnunuz, gayet normal.
E, pazarlara post cihazı getirmek gibi bir durum söz konusu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kredi kartıyla da ödeme yapabileceksiniz.
Daha iyi olur.
Ee, biz alışveriş yapmaya gelmiştik.
Evet.
Sonra da Sonra pazara açıldı.
Neler almaya geldiniz? Evet.
Ve
Neler almaya geldin?
sonra bir de bir domates biber içeri girmişti.
Evet. Meyve de aldın mı?
Annesi evet, evet şeftali de aldık.
Evet, şeftali de aldık anneciğim. Fiyatlar normal duruyor açıkçası.
Ben de istiyorum.
Yani ne çok pahalı ne de şey açıkçası. Geliyoruz. Yani gelmeye çalışıyoruz pazara. Fiyatlar da çok kötü değil yani. Çok iyi de değil. Orta hallerde e, almaya çalışıyoruz yani.
Evet. Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
En sevdiğin meyve hangisi?
Muz da siyek.
Hmm, Sebzelerden memnunum ama meyvelerden memnun değiliz çünkü yüksek, bayağı yüksek.
Evet. En pahalı bulduğunuz ürün hangisiydi?
Şeftali, evet.
Şeftaliyi pahalı buldunuz. E, pazar yerine post cihazı getirilme durumu söz konusu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle getirilsin. Çünkü insanların üzerinde nakit para kalmıyor E, veya faturalarını yatırıyorlar ama e, alışverişini yapmadan gitmek zorunda kalıyorlar.
Evet.
Post cihazı olursa çok rahat edecekler.
E, pazarlardan mı daha memnunsunuz, marketlerden mi?
Pazarlardan.
Pazarlardan.
Her yerde açılmasını tavsiye ediyorum.
Evet. Merhabalar, isminiz nedir?
Muhammed.
E, Muhammed Bey, pazarcılara post cihazı getirmeye e, zorunluluğu getirildi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani pazarda bence iyi bir şey. Fazla nakit olmuyor.
Getirdiniz mi peki?
Getireceğiz.
Getireceksiniz.
Evet.
Peki bu sizin işinize yarıyor mu yoksa dezavantaj?
Ya, tabii yarar. Her türlü yarar.
Yarıyor.
Evet.
Peki e, vatandaşlardan memnun musunuz? Yani gelen sayısı çok oluyor mu? Pazar fiyatları ne durumda şu anda?
Pazar fiyatları normal. Hani marketten daha ucuz hatta.